Barla Lahikası sayfa 58, mektup 61. Şu fıkra doktorundur. Doktor Yusuf Kemal abi. Birkaç tane mektubu var risalelerde. Hocam, emaneten bendenizde bulunan iki kitabı emrediyorsunuz. Bendeniz de yalvarıyorum ki gelecek hafta takdim edeceğim.
Ya böyle doktorlar var.
Çünkü küçüğünü iki defa, büyüğünü bir defa okuyabildim. İhatamın darlığı ve aczim dolayısıyla idrakim de kıttır. Binaenaleyh sizin o muhteşem temsillerinizi defalarca daha okumak istiyorum ki cüz'i külli bir alaka hasıl olsun. Ya Rab, o ne büyük mantık, ne büyük müskit beyan ve tarzı telaki. Ah üstadım, bu mübarek dinin mübeccelliyetini idrak ve ihata ve takdirde size ancak size medyunu şükranım ve minnettarım diyor. Bak ne kadar bir risale gelmiş elinde. Üstada yalvarıyor yani göndermeyeyim, biraz daha okuyayım. Ya böyle okudukça böyle kendimden utanıyorum ya. Bir sebebi minel esbab, dini akidelerimin azim bir inkılabı var. Bak çok önemli burası. Risale'de okudukça dini akidelerimize azim bir inkılap olması lazım.
Çok oluyor.
<laughs> Ya Rabbel alemin ya. <clears throat> Abicim bakın samimiyetimle söylüyorum. Bak bunu şey olarak değil. Maalesef geri giren ürünle çıkan ürün arasında çok fark var bizde. Yani fabrika sürekli zarar ediyor. Bunun farkında değiliz ya. Basite alıyoruz bunu. Yiyorsun, mesela şöyle bir örnek vereyim. 100 tane kağıt koydun, üzerine baskı yapacaksın. 100 tane kağıt netice çıktı. 50 tane baskılı kağıt çıktı. 50'si nerede? Biz o 50'yi görmüyoruz işte.
Çıkan neticeyi bir şey değil.
Çıkan 50 tane baskı yaptım diyor. Lan 50 tane baskı yaptın ama 100 tane kağıt koyulmuştu. 50 tane eksiğin var senin. Yani dini akidelerimizde azim bir inkılap var mı yok mu? Herkes kendi hayatına baksın. Maalesef çok az. Yani çok çok az. Ben kahroluyorum ya böyle. Müthiş üzülüyorum yani. Üzülmemiz de lazım zaten. Yani bu kadar mı ondan sonra utanmasak tedenni edeceğiz yani daha da beter olacağız yani. Allah'tan ki şahs-ı manevinin ondan sonra şeyi bizi muhafaza ediyor ki bir parça duruyoruz yani. Nur Risalesi'nden aldığım dini ve insani ve vicdani ve iktisadi ve ilmi dersler bana hayatta muvaffakiyet verecektir. Bak Nur Risalesi'nden almış olduğum diyor. Dini, insani, vicdani, iktisadi ve ilmi dersler bana hayatta muvaffakiyet verecektir. İnşallah. Allah bize de bu muvaffakiyeti nasip etsin demiş Doktor Yusuf Kemal abi.